Hepinize merhaba arkadaşlar, Piyasalar Yorum'a hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, videoları hazırlarken ciddi ölçekte emek sarf ediyorum, zaman sarf ediyorum. Ciddi anlamda araştırma yapıyorum ve bu açıdan da sizlerden beğeni rica ediyorum. Beğenileriniz beni daha da fazla motive edecektir. Evet, Orta Doğu'da İran akılsız bir devlet, İsrail ise vicdansız bir devlet. Ve buradaki iki halk bu devletin yönetimleri altında maalesef zulüm görüyor. Şimdi baktığımızda elbette biri akılsız, biri de vicdansız iki yönetimin yanında bir de dünyanın büyük emperyalist devletleri bölgede adeta ortalığı karıştırmak için elinden geleni yapıyor. Ve Orta Doğu bölgesinde maalesef demokrasiler de oluşmadığı için burada arkadaşlar huzursuzluk sürekli devam ediyor. Bu yeni bir olgu değil. Bu bin dokuz yüz yıllardan beri burada kurulan devletler maalesef oturmuş sistemlere sahip değiller. Otoriter yapıya sahipler. İşte bu otoriter yapıda bunları akılsız veya güçlü olanları da vicdansız yapıyor. Evet, İsrail ile İran arasındaki gerilim süreci devam ediyor. İran İsrail'e iki yüz tane füze attı ve İsrail de buna daha güçlü bir karşılık vereceğini söyledi. İşte piyasalar bu gerilim ölçeğinde bulunuyor. Ekonomik takvim üzerinde baktığımızda dün Amerika tarafında özel sektör istihdam verisi açıklandı. Ki bu cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisi açısından da öncü niteliğe sahip. Burada beklenti üzerinde bir veri geldi. Bu pozitif. O zaman cuma günü de tarım dışı istihdam verisi beklenti dahilinde ve üstünde gelebilir. Bu durum makroekonomik ölçekte piyasalar için pozitif ama Orta Doğu'daki gerilim piyasalar için negatif olmaya devam ediyor. İçeride ise enflasyon verileri açıklandı. TÜİK enflasyon verilerini açıkladı ve beklentinin üzerinde enflasyon verisi geldi. Ben açıkçası şaşırdım. Burada aylık enflasyon yüzde iki nokta yirmi beklenirken iki nokta doksan yedi açıklandı. Yıllık enflasyon da yüzde kırk sekiz nokta otuz beklenirken kırk dokuz nokta otuz sekiz seviyesinde açıklandı. Şimdi baktığımızda yıllık enflasyona biz neden bu duruma geldik? İşte iki bin yirmi bir yılı sonunda enflasyon yüzde yirmili seviyelerde bulunuyordu ve işte biz o dönemde faizleri dünya arttırırken biz düşürmüştük ve TÜİK ölçeğinde dahi enflasyon bir ara yüzde seksen beş seksen altılı seviyelere kadar gelmişti. Sonra TÜİK marifetiyle bu yüzde kırklara geldi ancak tekrar yükselişe geçtiğini görüyoruz. Şu anda yüzde elli seviyesinin altında. İşte bu yüzde elli seviyesinin altında olması politika faizinin artık altına indi enflasyon. O zaman Merkez Bankası bir faiz indirimi yapabilir mi düşüncesi oluşmaya başladı. Ancak aylık bazda enflasyon katılığını devam ettiriyor. İşte bir önceki ay yüzde iki nokta kırk yedi açıklanmıştı. Bu ay yüzde iki nokta doksan yedi seviyesinde açıklandı. Ve İstanbul Ticaret Odası da enflasyonu yüzde üç nokta dokuz seviyesinde açıklamıştı.
Ki ENAG'ın enflasyonuna baktığımızda ENAG'ın enflasyonu da aylık bazda yüzde beş nokta otuz dört seviyesinde, yıllıkta da yüzde seksen sekiz nokta altmış üç seviyesinde bulunuyor. Yani TÜİK enflasyonunun neredeyse iki katı ölçeğinde bulunuyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Karahan mecliste konuştu. Para politikasında sıkı duruşumuzu fiyat istikrarı sağlanana kadar kararlılıkla sürdüreceğiz dedi ve bu süreçte iki ana koşul gözetiyoruz. Birincisi aylık enflasyonun ana eğiliminin belirgin ve kalıcı düşüş göstermesi. İkincisi ise enflasyonun beklentinin öngörülen tahmin aralığına yakınsaması. Her iki kriterde de alınacak bir miktar mesafe olduğunu değerlendiriyoruz dedi. Bu da şu anlama geliyor. Yakın vadede bir faiz indirimi olmayacak. Dünyanın en büyük bankalarından J P Morgan'da Eylül ayı enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından Merkez Bankası'nın ilk faiz indirim beklentisini Kasım iki bin yirmi dörtten Ocak iki bin yirmi beş tarihine ötelediğini söyledi. Şimdi buradaki enflasyon verisi en çok yoksulları vuruyor ve burada Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu diyor ki gıda enflasyonu yüzde yetmiş sekiz seviyesinde şu anda ve toplumsal sınıf ve kesimlerin arasındaki enflasyon farkı çok büyük dedi. Yani burada gıda enflasyonundaki yüksek oran elbette alım gücü düşük olanları daha fazla etkiliyor. Çünkü alım gücü düşük olanların en büyük gideri gıda tarafında bulunuyor. Sendikalar gıda enflasyonunu yüzde yetmiş sekiz seviyesinde söylerken TÜİK diyor ki gıda enflasyonu yüzde kırk üç nokta yedi seviyesinde, genel enflasyonun da altında TÜİK'e göre. Ve yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı geçen hafta bir miktar düştü. bir nokta on iki milyar dolar düştü ve totalde şu anda yüz yetmiş bir nokta on yedi milyar dolar seviyesinde bulunuyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervleri artıyor. Brüt rezervler yüz altmış milyar doların üzerine çıktı. Yine Merkez Bankası'nın swap hariç net rezervleri ise geçen hafta otuz bir nokta yedi milyar dolar seviyesine ulaştı. Önceki hafta yirmi dokuz nokta dört milyar seviyesinde bulunuyordu. Yabancılar önceki hafta yaklaşık yüz milyon dolar, geçen haftada iki yüz altı milyon dolarlık bir alım yaptılar. Ama çok fena yakalandılar ve borsada düşüş gördük arkadaşlar. Grafikte de görüldüğü gibi yabancılar özellikle tahvil satarken geçen hafta diyorum bir miktar arkadaşlar borsaya girmişler. Ve borsa tarafında altı aydır bir ilk yaşandı. Borsa altı ay sonra yeniden dokuz bin dolar seviyesinin altına geriledi ve burada kapanış yaptı. İşte sekiz bin yedi yüz on dört seviyesi var. Önceki kuvvetli bir destekti bu bölge.
Artık buradan dönmeli. Buradan dönemezse önümüz belirsiz arkadaşlar. Şöyle görüldüğü gibi aşağıya doğru ciddi bir uçurum var ki önceki tepe, yani iki bin yirmi üç yılı Eylül-Ekim aylarındaki tepe olan sekiz bin beş yüz seviyesi gözüküyor. Bu tepenin de altı ciddi anlamda boş. Bu açıdan arkadaşlar sekiz bin yedi yüz ve sekiz bin beş yüze dikkat edeceğiz. Orta Doğu'daki gerilim borsadaki düşüşü tetikledi ama burada düşüşte bir de teminat tamamlama çağrısı var. Yine aracı kurumlar tarafından bu durumda satışlara neden oluyor. Bunlar bugün bir şekilde bitecek. Cuma günü belki hafta sonu riskini almak istemeyenler olabilir. Orada da bir satış görebiliriz. Önümüzdeki hafta pazartesi günü borsada pozitif akışın bir miktar tepki alımlarının devam etmesini beklerim. Borsa gerçek anlamda çok indirimli bir konumda bulunuyor. Elbette daha da aşağı gidebilir ama iyi bir bölgeye geldiğini arkadaşlar düşünüyorum. Zaten dolar bazında da baktığımızda artık iki yüz yetmiş doları da kaybettik. iki yüz kırk altı dolar seviyesi orta uzun vade açısından alım fırsatı olarak görülmeli. iki yüz yetmiş iki yüz kırk altı dolarlı bölgeler önemli bir alım fırsatı doğuruyor. Dediğim gibi daha da aşağı gidebilir, parçalı alım için uygun bir konumda bulunuyor. Euro dolar paritesinde bu trend kırılımı gerçekleşmişti ve dün konuştuğumuz gibi burada bir on kırk sekiz aşağı kırılırsa aşağı yönlü Euro'nun aleyhine durum devam edecek dedik ve bu hareketlilik devam ediyor. Dolar endeksi yükselişini sürdürüyor. Burada hareketli ortalamanın da üzerine çıktı. İşte bu Orta Doğu'daki gerilim ortamı dolar endeksindeki yükselişi besliyor. yüz iki seviyesi de aşılmış durumda. Şu anda A B D on yıllık tahvil faizleri de dört seviyesinin altında bulunuyor. O da hareketli ortalama üzerinde ama burada üç doksan üç seviyesi var. Önceki tepe bölgesi. Burayı aşmamamız gerekiyor. Buranın da aşılması elbette altın için, gümüş için iyi olmayacak. Yine A B D hisse senetleri için iyi olmayacak. Nasdaq yirmi bin seviyesinin hafif altında bulunuyor. on dokuz bin yedi yüz yirmi beş takip edeceğimiz ilk destek bölgesi. Buradaki hareketli ortalamamızı yukarı doğru aşarsak ki bu da yirmi bin yüzlü seviyelere denk geliyor. Bu Nasdaq için ve teknoloji şirketleri için iyi olacak. Yine S and P beş yüzde de beş bin yedi yüz yirmi seviyesini takip ediyoruz. Önceki tepe bölgesi ve buradaki aralığı, bu kırmızı bölgeyi yani beş bin altı yüz altmış dört bölgesini aşağı doğru kırmamalı. Altın tarafında bir dinlenme ve bir yorgunluk var. Orta Doğu'da kıyamet koparken altın çok da yükselmedi. Çünkü daha önce bu yükselişini yapmıştı arkadaşlar. Demek ki birileri bunu öngördü ve altına yönelik yatırım yaptı. Bu da altın fiyatlarını kabarttı. Şimdi altında özellikle arkadaşlar iki bin altı yüz doları takip ediyoruz. Bu bölge üzerinde kaldıkça yukarı yönlü hareket devam edecek. Yukarıda iki bin sekiz yüz ilk hedef, ondan sonra da üç bin dolar bölgemiz var.
Altın için şu yükselen trendi takip edelim. Gelip burada iki bin altı yüz iki bin beş yüz seksenli seviyelerde destek bulursa yeni giriş yapabiliriz. Destek bulamazsa iki bin beş yüz otuz daha önceki tepe çok önemli bir destek bölgesi. Burayı takip edeceğiz. Altını olanlar altın tutsun. Altında yükseliş bir şekilde devam edecek. Yukarı yönlü hareket devam edecek. Ancak arkadaşlar yeni alım için burada bir miktar düzeltme olabilir. O düzeltmeleri takip edelim ve söylediğim desteklere gelirse yeni alım yapabiliriz. Gram altında da yine bu yükselen kanalın alt band bölgesi olan iki bin sekiz yüz elli iki bin yedi yüz seksen yedili bölgeler bu kırmızı ile işaretlediğim bölgeye gelirse burada gram altın alabiliriz. Yukarıda da özellikle arkadaşlar üç bin seviyesi aşılırsa o zaman tekrar yine yeni alım yapabiliriz. Önemli olan burada destekte tutulması ve buradaki direnci geçmesi. Bu araf bölgede almak doğru değil. Zaten her ikisinde hem ons altında hem de gram altında gördüğünüz gibi ikisinde de satışlar oluşmuş durumda. Ons gümüşte tekrar A sinyalimiz oluştu. Hareketli ortalama desteği üzerinde devam ediyor. otuz bir otuz sekiz ilk destek bölgemiz. Onun da altında hareketli ortalama desteğimiz otuz bir dolar bölgesi var. Yukarıda da otuz iki elli seviyesi direnç konumunda ve gümüşte de yukarı yönlü hareketin devamını bekleriz. Gram gümüşte desteğimiz, ana desteğimiz burada otuz üç elli üç seviyesi. Yine yukarıda direnç olarak da otuz altıyı takip ediyoruz. Yine ilk destek bölgemizde otuz dört nokta elli seviyesi. Petrolde yetmiş beş dolar aşıldı. Orta Doğu'daki gerilim ve buradaki üretimin azalması ile beraber ki burada İsrail'in İran'a saldırması ve buradaki petrol bölgelerine yönelik hareketleri petrolde yukarı yönlü hareketi daha da tetikleyebilir ama petrol genel anlamda düşüş eğilimi taşıyor arkadaşlar. Bu açıdan da Orta Doğu'daki gerilim sönümlenirse petrol tekrar düşüşüne devam edecek. Doğalgaz geldi, üç dolarlı seviyelere yakın seyrediyor. Doğalgazda iyi gidiyoruz. Aşağıda da iki altmış altıyı takip ediyoruz. Bitcoin tarafında geçmeden önce Tether dominasyonu yükseliyor. Bitcoin dominasyonu yükseliyor ve burada altcoin'ler eziliyor. Bitcoin düşerken altlar daha da eziliyor. Bitcoin şu an altmış bin desteğinde bulunuyor. Bu desteğini kaybederse elli iki bin beş yüz seviyelere geri çekilmeler görebiliriz. altmış bin üzerinde kalmamız iyi olacak. Yukarıda da altmış iki bin üç yüz kırk altı direnci var. Onun da üzerinde altmış beş bin kuvvetli direnci bulunuyor.
altmış beş binin üzerine çıkarsak rahatlamış olacağız. Ethereum tarafında da gevşeme devam ediyor. Burada iki bin dört yüz bandını kaybettik. iki bin dört yüz altında kalırsak iki bin iki bin yüz dolar bandına yeniden gelebiliriz. Yeşil band içerisinde bulunuyoruz. Yani orta uzun dönem açısından Ethereum alım fırsatı veriyor şu an itibariyle. Solana tarafında da yüz kırk desteğimiz vardı. Bu desteği kaybettik. Bu açıdan yüz yirmi altı ilk desteğimiz, yüz yirmi seviyesi ise ikinci destek bölgemiz. Burada da yüz yirmi altı yüz yirmi arasında alım fırsatı verecek. Kripto para sepetimiz de burada. İsrail İran'a cevap verdiği takdirde piyasada bir miktar daha düşüş görülebilir ve o bölgelerden arkadaşlar bir miktar daha alım yapılabilir. Çünkü soranlar var, hocam bu sepetteki ürünleri ne zaman alabiliriz, ne zaman ekleme yapabiliriz şeklinde elbette parçalı alımı öneriyorum arkadaşlar. YouTube yorumlarında Fırat Dur arkadaşımız yaklaşık beş kezdir ard arda yazıyor. Bizden A R B, Pol, Mana, Sand istedi ve ısrarlı bir şekilde istedi arkadaşlar. Ben de onu kırmamak adına bu dördünü analiz edeceğim. A R B tarafında düşüş devam ediyor. A R B'de şuradaki desteğimiz, önceki desteğimiz sıfır kırk üç seviyesi önemli. Burayı takip ediyor olacağız. Burada benim hoşuma gitmeyen bir tablo var. Sürekli düşen dipler arkadaşlar. Bu sürekli düşen diplerin bir şekilde bitmesi gerekiyor. Önceki tepe vardı. Şurası aşıldı. Bu iyi bir durum. Bu açıdan bu sıfır kırk üç üzerinde A R B'nin kalması iyi olacak. Ve Pol istemiş. Pol da daha önce gelip döndüğü destek vardı. sıfır otuz yedi orayı aşağı doğru kırdı. Çok yeni olduğu için böyle detaylı analiz doğru değil arkadaşlar. Mana'da şöyle görüldüğü gibi daha önceki destek dip bölgesine gelmiş durumda. Burada haftalık bazda bir A sinyali oluştuğunu görüyoruz. Yani dip seviyelere yakın olduğunu söyleyebilirim. Yukarıda da sıfır seksen dördü aşarsak Mana tarafında yukarı yönlü hareket daha da iyi olacak. Mana kendisini toparlamış olacak. Sand tarafında da yine burada da daha önceki destek bölgesine yakın, yani ta böyle iki bin yirmi bir yılındaki dip bölgesi olan sıfır on altı seviyesine oldukça yakın seyrediyor. Sand'da da sıfır seksen iki seviyesi yukarı doğru aşılırsa burada da hareketlilik ivme kazanmış olacak. Destek bölgesine oldukça yakın olduğunu söyleyebiliriz. sıfır on dört sıfır on beş seviyesi burada daha önceki dip bölgeye denk geliyor. Evet arkadaşlar, kripto para ekosisteminde mevcut varlıklarımızı tutmaya devam ediyoruz. Her zaman söylüyorum, yüzde yirmi beş nakitimiz olsun. Orta Doğu'daki bu gerilim ve kaotik süreç dağıldığında piyasalar Tekrar toparlanmış olacak. Yine çok sorulan bir soru, A B D hisse senetlerini tutuyor musunuz? Evet arkadaşlar, bu hisse senetlerimi tutuyorum. Quantfury üzerinde almış olduğumuz Coin, Mara, MicroStrategy, Reddit, Nvidia, Palantir, Tesla, yine Uber, Alibaba. Alibaba Çin şirketi ama New York borsasında da listeli arkadaşlar. Bunları tutmaya devam ediyoruz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Kripto para isteklerinizi yorumlar altına yazın. Onlardan beş altı tanesini bir sonraki videoda analiz edeceğim arkadaşlar. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.